Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Almanya Başbakanından açıklama geldi. Fransa, Rusya yeryüzünden silinecek ifadelerini kullandı. Rusya'nın beklediği zaferi gerçekleştirilemeyeceğini söyledi. Değerli takipçilerimiz, Scholz ülkesinin Ukrayna'ya desteğini yineleyerek Putin'in emperyalizmi kabul edilmemelidir. Putin emperyalist hedeflerine ulaşamadığını ne kadar çabuk anlarsa savaşı sona erdirme şansı da o kadar artar dedi. Kıymetli takipçilerimiz, Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Rusya-Ukrayna savaşında ülkesinin Ukrayna'ya olan desteğini yineledi. Federal Meclis'te konuşan Scholz, Rusya hala askeri bir zafere güveniyor. Ancak bu zafer gerçekleşmeyecek çünkü biz ve ortaklarımız Ukrayna'yı desteklemeye devam ediyoruz dedi. Scholz, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in ilkelere bağlı kalmaya ve adil bir barışı müzakere etmeye istekli olmadığını savunarak Putin'in emperyalizmi kabul edilmemelidir. Şakağınızda bir silah varken pazarlık yapamazsınız. Putin emperyalist hedeflerine ulaşamadığını ne kadar çabuk anlarsa savaşı sona erdirme şansı da o kadar artar. İşte bu nedenle Ukrayna'nın sınırlarını savunmasında onun yanındayız diye konuştu. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik savaşını önlemek için ülkesinin yaptığı silah sevkiyatlarına yönelik eleştirileri ise reddeden Şansölye Scholz, hem Berlin'de bir daha asla savaş diye bağırıp hem de Ukrayna'ya yapılan tüm silah sevkiyatının durdurulmasını talep ederek barış yaratamazsınız ifadelerini kullandı. Scholz, barış sevgisi daha büyük bir komşuya boyun eğmek anlamına gelmez. Eğer Ukrayna kendini savunmayı bırakırsa bu barış değil Ukrayna'nın sonu olur değerlendirmesinde bulundu. Çin'in Rusya tutumuna değinen Scholz, bu ülkeye Rusya'ya silah tedarik etmeme çağrısında bulundu.